Aysun KAYA mikrofonu Hasan'da. Alırım ben Hasan'dan. Mikrofonu Hasan. <laughs> Sarhoş.
Canlı okuyalım dedik. Gerçi prova yapmadık ama bir hatamız kusurumuz olursa affınız ola.
Gerek yok. Provaya ne gerek var? Sazlar provalı zaten.
Teşekkür ediyorum.
Allah'a esirgesin. Onlar doğuştan provalı.
Bu arada bazı arkadaşlar benim e, parçalarımın altyapılarında bulunmuşlar. Değil mi? Bak görüyorsun değil mi Latif Bey?
Ha siz çalmıştınız. İyi.
Evet.
E, peki altı sağlam yani şu an.
Bravo.
Daha da bakayım. Gelsin bakayım. Hadi grup.
Hadi bakalım.
Ben her gece sarhoşum derdimden böyle. Ben her gece sarhoşum derdimden böyle. Aşk yolunda berdoşum, kaderim böyle. Aşk yolunda berdoşum, kaderim böyle. Felek benim yazımı kışa çevirdi. Felek benim yazımı kışa çevirdi. Fırtınaya kapılmış başım böyle. Fırtınaya kapılmış başım böyle. İçki nedir bilmez dedim. Şimdi bir ay yaş oldum. Kederle ızdırapla ben arkadaş oldum. Ah, kederle ızdırapla ben arkadaş oldum.
Derdimi hiç kimseye diyemiyorum. Derdimi hiç kimseye diyemiyorum. Böyleymiş alın yazım, silemiyorum. Böyleymiş alın yazım, silemiyorum. Bana sarhoş diyorlar, varsın desinler. Bana sarhoş diyorlar, varsın desinler. Neden içtiğimi ben de bilemiyorum. Neden içtiğimi ben de bilemiyorum. İçki nedir bilmez özledim. Şimdi bir ay yaş oldum. Kederle ızdırapla ben arkadaş oldum. Ah, kederle ızdırapla ben arkadaş oldum. Teşekkürler. Bravo.
Ya! Helal Aysun'um.
Değerli arkadaşlar için büyük bir alkış istiyorum.
Teşekkürler Aysun'um.
Ellerinize sağlık, yüreğinize sağlık.
Yüreğine sağlık.
Çok teşekkür ediyorum.
Çok sağ olun.
Çok mersi.
Hürmet ediyorum. Hasan gel. Ney? Reklama dört dakika. Bir uzun hava gider. Ta o.